Bugün burada biliyorsunuz İskenderun için çok önemli bir projenin e, çalışması başlayacak. Tabii e, bu projeden dolayı trafik akışımız, güzergahlarımızla ilgili değişiklikler olacak. Bununla ilgili Şoförler Odası Başkanımız, Trafik Denetim Şube Müdürlüğü arkadaşlarımız, İskenderun Belediyesi Zabıta Müdürlüğü arkadaşlarımız, belediyemiz, Ulaşım Dairemiz yaklaşık yirmi günden bu yana bir çalışma yapmaktayız. Amacımız mutlaka bir sıkıntı, mağduriyet, aksama olacaktır ne kadar da yapsak. Bunu en aza indirebilmek için arkadaşlarımızla saatlerce bu konuyu tartıştık, yerinde inceleme yaptık, en iyi nasıl çözebiliriz diye belli bir aşamaya geldik. Malum şu anda da altyapı çalışmaları başlamış durumda. Yakın bir tarihte veya bir iki gün içerisinde tamamen bunu, e, bu hazırlamış olduğumuz çalışmayı uygulayarak inşaat çalışmasına başlanmış olacak. Biliyorsunuz İskenderun trafiği belli bir caddeler üzerinden yürümekte, toplu taşıma araçları. İşte Ulu Cami Caddesi dediğimiz cadde üzerinde, işte Mursaloğlu Caddesi ve Şehit Pamir. Zaten sıkıntımız da bu yolları kapsayan bir kavşak çalışması. Şimdi e, arkadaşlarımızla çalışırken biliyorsunuz yaz dönemi, okullarda tatil şu anda. E, toplu taşıma araçlarını şehir trafiğinin içerisine girdirmezsek, öyle bir çözüm bulabilirsek bu akışı sağlayabiliriz diye düşündük. Ee, sağ olsun başkanlarım, e, işte emniyetteki arkadaşlarımız, bizler, bu bile bir güzellik yani. Bak İskenderun Belediye'miz, hepimiz bu işin içindeyiz. Yani biz demedik ki şunu yaptık böyle uygulayalım. Ve yarın beraber de görev yapacağız. Kritik yerlerde ekiplerimiz olacak. Vatandaşlarımıza, yolcularımıza, e, işte dolmuşçularımıza, kooperatiflerimize yardımcı olacağız, yol göstereceğiz. Ama sinirlenmeyeceğiz. Yani sakin olacağız. Bu bir şekilde olur, inşallah bitecek. Bittiği zaman da herkes teşekkür edecek, dua edecek.
Ee, sirkülasyonla alakalı zaten arkadaşlar çok iyi bir çalışma yapmışlar.
Biz de baktık. Gayet uygun. Sizlere şunu söyleyebilirim. Şimdiden proje hayırlı olsun. Bütün İskenderun halkına ve yolu İskenderun'a geçecek olanlara. Ee, hava şartlarına göre yirmi dört saat bizim burada personellerimiz olacak. Herhangi bir aksaklıkta her an ulaşabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bu projenin e, yapımını destekleyen insanlardan bir tanesiyim. Sonuna kadar da bu projenin arkasındayım. Sevaplarıyla günahlarıyla da beraber. Çünkü A V M'nin önündeki yapılan projeyi Yusuf Civelek'e çok ricacı oldum. Bir türlü gerçekleştiremedik. E, o zaman e, belki ekonomik İskenderun Belediyesi bütçesi de müsait değildi. Bu büyük şehire e, nasip oldu. Allah razı olsun emeği geçenlerden. Şehir içerisine giriş sağlanmaya başladığı andan itibaren bir tek bizim konumuz değil, esnafların da konumu, vatandaşın da konumu bir an evvel alternatifler düşünülerek e, bu var olan e, çizelgede gösterilen güzergahlar her an değiştirilebilir. Tabii her an değiştirilebilir derken getirisi götürüsü. İşin bir başka tarafı arkadaşlar. İki ay içerisinde, iki ay sonra servis araçları girecekler. Servis araçlarına Allah yardımcısı olsun. Kapı kapı dola, e, dolaşıyorlar. Kapı kapı talebe bırakıyorlar. Onlara yardımcısı olsun.
Sizler için nasıl bir güzergah çizebiliriz, sizleri nasıl rahat ettirebiliriz diye çalıştık. Arkadaşlarla bir plan proje çizdik biz de sizler için. Bu süreçte sonuçta hepimiz mutlu olacağız. Yani İskenderun'un trafiğini en çok siz ve bizler biliyoruz.
Başkanımızın söylediği gibi bu A V M kavşağındaki sıkıntılar, e, ana arterlerdeki yaşadığımız sıkıntılar sürekli gündemde olan konulardı. Kısmet bugüneymiş, A V M kavşağı ile ilgili söylüyorum. Oradaki sıkıntıları hepimiz gördük. Burada yaşıyoruz, İskenderun'da yaşıyoruz. Oradaki sıkıntıları gördük, öncesini. Kavşak yapılırken yaşadığımız sıkıntıları gördük. Şükür rahata kavuştu orası.